Oldu mu lan? Selamun aleyküm. Ben Adem. Bugün 28 Mayıs 2023, İstanbul Zeytinburnu Kervan Bakliyat'ın sahibiyim. 2023 yılından sesleniyorum. Dünyada son kalan insan benim. 8 ay önce en son insan da öldü. Bir tek ben kaldım. Ben de dün akşam Netflix'te Ben Efsaneyim filmini ve ona benzer filmler izledim. Gaza geldim. Hep o Amerikan filmlerinde herkes ölüyor. En son bir tane adam kalıyor. O da insan ırkının umudu oluyor. Yeni insanlar yaşayanları arıyor. Böyle de videolar çekiyor. Eğer yaşayan bulamazsam da gelecek nesillere ne olduğunu anlatayım ben diye. Ben de çekeyim dedim. İnsan ırkını kurtarmaya çalışacağım. Ama ben efsane değilim. Ben esnafım. Elimden geleni yaparım. Cenab-ı Hak nasip ettiği müddetçe. Çok ilginç. 8 aydır dünyada yaşayan bir insan yok. Ama doğalgazı kestiler geçen hafta. Ödemedim diye. İnternet bankacılığından ödedim. Geri açtılar. Bir de faturadan da geçiriyorlar, farkındayım. Çünkü 350 lira gelmiş. Yakmadım yani, tekim zaten. Elimden geldiğince insan ırkına öğütler vermeye çalışacağım. Kendimde insan ırkını devam ettirecek kudreti hissediyorum. Bir tane kadın lazım sadece. O olursa eğer, inanıyorum ki buradan coştururuz insan ırkını, alır yürütürüz yani. Çünkü evet, dünyada 8 aydır insan yok. Ama benim hayatımda 36 yıldır insan yok. Bir kadın yok yani. Benim yalnızlığım 36 yıllık. Bir imkan verilirse, Allah Teala nasip ederse, keşfete düşerse Instagram'a atacağım bunu. Keşfete düşer herhalde çünkü insan yok. Düşer artık diye düşünüyorum ben. Düşerse başka yaşayan varsa bunu izleyen, buradayım desin, bir yorum yapsın. Gelecek insan ırkına öyle bilim adamı olmadığımdan çok ciddi tavsiyelerim yok ama hayat tecrübemden yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Kıçı yere yakından korkun. Çinlilerden uzak durun. Bu dünya tekrar kurulursa eğer. Çin nasıl anlayacağız Çin'i diyeceksiniz. Çünkü dünya sıfırdan kurulduğu için. Gökyüzüne uyduyla yükseldiğiniz zaman bir tane duvar var görünen. O duvarın göründüğü yer Çin. Onlardan uzak durun, kıçı yere yakından. Bu belayı onlar bize musallat etti. Bir de yarasa yemeyin. İlla yiyecekseniz tavuk yiyin, hindi yiyin. Yarasa zaten eti olmaz, piç olur o. Yani yarasanın tadı da olmaz ama yedi o midesizler. Kıran gibi girdi, hepimizi mahvettiler. Ev alırsanız Güneydoğu cepheden alın. Kolay ısınır, paranız cebinizde kalır. Son kata oturmayın, üstünüz boş. Kimse yakmadığı için ısınmaz. Ara kat tutmaya çalışın, tasarruf olur. Arabamla geziyorum. Onu da bir filmde gördüm. Filmde bağırıyor megafonla tüm dillerde. Ben tüm dilleri bilmiyorum. Yaşayan var mı diye bağıramıyorum her dilde. Bildiğim kelimeleri söylüyorum. Efendim hello, hi, hello, selamun aleyküm, yallah poçinki, send me nude, ya hacı, tayyara, tayyara diye bağırıyorum. Bir tepki veren olursa, yaşayan olursa diye. Ben bu videoları çekmeye devam edeceğim. Eğer becerebilirsem şuraya şöyle yazacağım. Ben de fena değilim diye. Bu video serisinin adını Ben de fena değilim koydum. Bir tane kadın, çünkü ismimin Adem oluşunun tesadüf olmadığına inanıyorum ben. Bence buradan alır yürürüz gibi düşünüyorum ben. 28 Mayıs 2023'ten sesleniyorum gelecek nesillere. Hedef 2033 inşallah.